Bugün size kimsenin duymadığı bir şeyi anlatacağım. Şeytanın kendi ağzından, kendi kaleminden yazdığı bir günü. Evet, şeytanın günlüğünü, sakın geçme bu videoyu. Çünkü bu video belki de seni onun tuzaklarından kurtaracak. Günlük üç bin iki yüz seksen beş, sabah ezanı okundu, o çocuk uyandı, gözlerini açtı, içinden, kalk namazını kıl, dedi. Ama ben hemen fısıldadım kulağına. Daha erken, Allah merhametlidir, hem dün de kılmıştın zaten. Ve o yeniden yorganın altına girdi, kahvaltı etti, telefonuna uzandı, Kur'an uygulaması açıktı ama ben onu TikTok'a yönlendirdim, on dakikalık Kur'an yerine, üç saatlik boş videoları izledi ve hiç fark etmedi, ben kazandım. Annesi onu çağırdı, sesi sinirliydi, ben devreye girdim yine. Sana niye böyle davranıyor ki, senin annen bile olsa, biraz saygı hak etmeli, dedim. Ve o, annesine bağırdı, bir kalp kırıldı, ben sevinçten dans ettim. Öğle ezanı, sessizlik, kalbi seslendi, hadi kalk, Allah seni bekliyor. Ama ben başka bir ses oldum içinde, daha vaktin var, yemeğini ye, sonra kılarsın. O yemeğini yedi, ama namazı unuttu ve ben, günlüğüme bir çizik daha attım. Ben onun her gününü çalmaya çalışıyorum, dakikalarını, saatlerini, kalbini. Benim en sevdiğim silah erteletmek, onu günahkar yapmam gerekmiyor, sadece ibadetsiz bırakmam yetiyor. Çünkü biliyorum, zamanla kalbi kuruyacak ve kuruyan kalpler Allah'ı duyamaz. Ben şeytanım. Her gün seni kandırmak için plan yapıyorum. Ama sen her gün bana karşı savunmasız oluyorsun. Sana fısıldadığım her bahaneye inanıyorsun. Ama unutma, ben sadece fısıldarım. Sen ise seçen olansın. Kalemi elinde tutan, günah mı yazılacak, sevap mı, buna sen karar veriyorsun. Bu videoyu izlediysen, artık oyunu biliyorsun. Ve eğer oyunu bilirsen, kazanırsın. Allah seni uyarıyor, şeytan açık düşmanın. Bugün artık onun günlüğünde yenilen değil, direnen sen ol.